İlimiz tarım ve hayvancılık açısından ülkemizin öne çıkan üst sıralarında yer alan illerdendir. Toprak yüz ölçümü 655 bin hektardır. Bunun 257.200 hektarı tarımsal amaçlı kullanılmaktadır. Ve 35.555 hektarlık alanda çayır ve meralardan oluşmaktadır. Ve bizim ilimizde şu anda 17.666 tane çiftçimiz çiftçi kayıt sisteminde kayıtlıdır. Bunların kaydedilmiş arazi varlığıysa 175.900 hektar, 930 hektardır. Yalnız Kırklareli'nin bir handikapı var. O da sulu tarım alanlarımız az, kısıtlı. 46.250 hektar sulu tarım veya sulanabilen tarım alanımız var.